Merhaba sevgili öğrenciler. Hayatımızda her zaman zorluklarla ve engellerle karşılaşıyoruz. Sizler de öyle. Bunlar bizim büyümemize ve kendimizi tanımamıza yardımcı oluyor. Stres içimize girdiğinde bizim bir şeyler yapabilmemiz imkansız hale geliyor. Hatta öyle ki hayatımızda artık bizi yapacağımız işlere dair felce uğratıyor ve bir şeyleri yapabilmemizi engelliyor ve alıkoyuyor bizi bundan. İşte biz de bugün stresten ve stres yönetiminden bahsedeceğiz. Baktığımızda bir bardak suyun ağırlığı ne kadardır? Düşünün. Bunun ağırlığının, benim kastettiğim ağırlığın mutlak ağırlıkla alakası yoktur. Onu ne kadar tuttuğumla alakalıdır. Eğer ben bu bardağı bir dakika tutarsam hiçbir şey olmaz. Bir saat tutarsam kolum uyuşmaya başlar. Ama ben bunu bir gün boyunca tutarsam artık hissizleşir ve kolum o ağırlıkla beraber hissizleşmeye başlar. İşte benim bu bardağın gerçek ağırlığıyla değil, onun ne kadar tuttuğumla alakalıdır onun ağırlığı. Stres ve hayatın endişeleri aynı bu bir bardak su gibidir. Bunları kısa bir süre düşünürseniz hiçbir şey olmaz. Biraz daha düşünürseniz canınız yanmaya başlar. Ancak hayatınızın tamamında düşünürseniz, çok uzun süre düşünürseniz kilitlenirsiniz ve hiçbir şey yapamamaya başlarsınız. Bu nedenle şunu her zaman hatırlayın, bardağı yere bırakın. Sizlerin hayatında da dersler, okul, başarı hep var biliyoruz. Bu nedenle eğer onun endişelerini, acaba ne olacak şimdi, ne yapacağım, ya başaramazsam, endişelerini belli bir süre yanınızda tutabilirsiniz. Ama tamamen hayatınızda ona yer verirseniz, aklınızı, düşüncelerinizi hep onunla doldurursanız sonunda artık sizin belki de yapabileceğiniz, başarabileceğiniz şeyleri başaramaz hale gelmenize neden olacak. Bunları bir kenara koyun, düşünün ve elinizden aynı benim bardağı bıraktığım gibi siz de düşüncelerinizi bir köşeye koyun. Evet, kısa bir süre tutun ama onu yere bırakmasını da bilin. Teşekkür ederim beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için.